Suşiyle tek ayırdık.
Hı. Heh. Şimdi alıyorsun.
Oğlum böyle gavur gavur şeyleri bana öğretiyor.
O gayet iyi tutabiliyorsun ha.
Oğlum ölmem değil mi? Sosunu hayır.
Hepsini, hepsini.
Ne bu, çiğ balık mı?
Bilmiyorum. Yengeç olabilir. Tek lokma de. Tek lokum. Hepsini ya tek lokma de. Ha bak düşüyor ya. Dedim ya tek lokma diye.
Şu çok acımış.
Evet hiç.
Bunu yersem şey bandırsam <laughs> o şu fazla.
Asla bulaşma. O çok fazla. Vallahi fazla. Vallahi fazla. Heh, tamam.
Bunun tadı hiç güzel değil daha. Paramız gitti.
Nasıl güzel değil ya. Ye onu bir de. Ya tek lokma da ye ya böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah salli.
Afiyet olsun.
Ama biraz acı olsun kanka.
Of. Sen değil sana fazla. Ben onu denedim. Şurama kadar gitti yani. Burnuma gitti.
Elhamdülillah bugün de ölmedik. Bilmediğimiz şeyi tattık. Tatmaz olaydık.
Hı.
Ağzımın tadı bozuldu ya.